20 Eylül 2024 tarihinden şu ana kadar kaç gün geçti?
20 Eylül 2024 tarihinden bugüne kadar 320 gün geçti.
Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. 20 Eylül tarihinin ne önemi var? Neden bugüne kadar geçen günü hesapladık? Belki bunları merak etmiş olabilirsiniz. Hemen açıklayayım. Az önce bir dostum, bir tanıdığım bana bir mesaj attı. Ya Sabri dedi, bir telefon beğendim. iPhone 16 Pro Max 256 GB. Fiyatı da 72.000 TL. Bunun linkine bir bak. Hani uygun mudur, ne dersin bu telefona diye bana bir mesaj attı. Şimdi böyle şeylere kefil olmak gerçekten zor. Ama işte bu ilandaki ürün güzel mi değil mi, daha doğrusu dolandırıcıdan mı geliyor değil mi, bunu az çok tahlil edebiliyoruz. Çünkü çok fazla telefon alışverişi yapan birisiyim. Hem ikinci el hem de sıfır piyasada. Dolayısıyla artık dolandırıcıların da birçok metodunu biliyorum. Bu da bunlardan bir tanesi. Ekran fotoğrafları paylaşılmış. Ürünün sağ, solu, önü, arkası detaylıca fotoğraflı bir şekilde paylaşılmış. Açıklamaya da gerekli bilgiler bırakılmış. Öncelikle şüphemi çeken ilk konu ilanda satıcı ile iletişim kurabilmem için tek yöntemin arama seçeneği olması. Normalde bu site için konuştuğumuzda sarı siteden bahsediyorum. Ben de genelde orayı kullanırım. Çünkü orası en başarılılardan birisi. Yani güvenlik metotları da çok iyi ama işte aradan böyle sıyrılabiliyorlar. Bu sitede satıcının opsiyonel olarak sadece arama, sadece site üzerinden mesajlaşma ya da her ikisini birden ilanda seçenek olarak sunabiliyor. Yani alıcı bu üç seçenekten biriyle karşılaşabiliyor. Tabii ki bunu satıcı belirliyor. Satıcı sadece aramayı seçtiyse ben de bu bir şüphe uyandırıyor. İkincisi ürünün fiyatı 72.000 TL. Şu anda piyasada 72.000 TL'ye Türkiye garantili iPhone 16 Pro Max biraz zor bulursunuz. Hani yandım anam paraya ihtiyacım var diyen adam bile bu paralara satmaz. En azından daha yüksek bir fiyattan ilan koyar. Belki pazarlıkla buralara düşebilirsiniz ama kimse en başta bu fiyatı koymaz. Tamam, farz edelim adam gerçekten bu fiyata koydu. Şüphelenmemiz için başka şey var mı? Hemen görsellere baktım. Bir görsel hemen dikkatimi çekti zaten. Az önce 20 Eylül'den şu ana kadar kaç gün geçtiğini sorduk Gemini'ye. Çünkü elimdeki Tecno cihazın Ela yapay zekası düzgün cevap veremedi. Ben de Gemini'ye sordum. 320 gün. Bu cihazın pili %91 sağlığa sahip. 320 günde %100'den %91'e kadar pili deforme etmek gerçekten büyük bir uğraş gerektirir.
Zira pil devir sayısına baktığımızda 436 rakamını görüyorum. Yani 436 defa pil dolmuş, boşalmış. Pil devri nasıl çalışır bilmeyenler için söylemem gerekirse biz burada yüzde olarak söylüyoruz ama pil devirleri telefonun kendi içerisinde normal rakam olarak çalışır. Sıfırdan %100'e kadar, sıfırdan 100'e kadar her dolduğunda bir tane devir sayılır. Yani bugün %60 pil kullandım, yarın %40 pil kullanırsam 2 günde bir döngü olur. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Sonuç olarak 320 günde 436 pil döngüsü yani inanılmaz bir değer. Bunu bir çocuğun eline verseniz, al her gün oyun oyna deseniz belki yapabilir. Belki yapabilir. Yani gerçekten çok sıkıntı. Tamam, buna da inandık diyelim. Hani çok hor kullanmışlar, pili sömürmüşler vesaire. Biraz daha alt kısımda aynı ekran görüntüsünde pilin üretim tarihinin Ocak 2024 olduğunu görüyoruz ki bu ürün piyasaya Eylül 2024 tarihinde çıktı. 20 Eylül'de çıktı. İlk kullanım tarihi olarak ise bu telefonun içerisindeki pil ilk kullanımı Nisan 2024. Yani piyasaya çıkmadan bir 5 ay önce falan kullanmaya başlamışlar. Nasıl olmuşsa. Açıklamalar kısmına geldiğimizde ürünün faturalı olduğu, işte yine 436 devir olduğu vesaire her bilgiye yer verilmiş ve Türkiye cihazı olduğu söylenmiş. Burada 2026 Nisan'a kadar garantisi var yazıyor. Tam orada diyecektim ki acaba yurt dışı mı? Hani global garanti falan bizi keklemeye çalışıyor. Yok, Türkiye cihazı yazmış. Yani Türkiye cihazı olması için 2026 Nisan değil 2026 Eylül ayına, yani en minimum olacak tarih budur. Bu bile yani her şey ilan açıklamasından görsellere kadar her şey yanlış. Tamam. Sabri biz bunu çözdük. Sen de söyledin. Biliyoruz. Arkadaşın çözememiş mi? Ya veya arkadaşın çözmüş de senden onay mı beklemiş? Şimdi olay şu. Birimizin çözdüğünü herkes çözebilir. Biraz dikkatli baktığınızda bunları fark edebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Bu dolandırıcılar insanların en başta nelere kandığına bakıyorlar. Şimdi 72.000 TL gibi uygun fiyata balıklama atladıysan bir ağına düştün. İkincisi, ilanı inceledin, bir kusur bulamadın çünkü görseller çok güzel, çok doğru gibi. Aa, pil %91'miş, deviri 436'ymış, fiyat 72.000, ha şey diyorsun, 72.000 TL fiyatı uygun ya, demek ki pili deforme olduğu için fiyatı uygun. Adamlar senin kafana bu düşünceyi yerleştiriyor. Yani adamlar artık direkt Freud gibi düşünüyor, algınızla oynuyor yani. Sonrasında da Aradınız. Adamı aradınız. Bu sefer de diyor ki ah Sazan. Bakalım diyor bunun konuşması nasıl, Türkçeyi nasıl konuşuyor, bilgili bir insan mı, kendinden bahsediyor mu, yağlı yulu mu konuşuyor? Yani sizin konuşmanızdan az çok bir tahlil yapıyorlar. Çünkü onlar da kim bilir kaç tane insanın canını yaktılar bugüne kadar. Ve bu şekilde insanlar, bu insanların, bu dolandırıcıların, bunlar insan demek de ayıp olur. Bu dolandırıcıların tuzağına düşüyorlar ne yazık ki. Ha işin bu kısmında şey diyebilirsiniz. Devlet denetlemiyor. Abi devlet nasıl denetleyecek? Sen bu adamı şikayet ettin mi? Ben ettim mi? Ya gel polis arkadaş, ben bu adamdan şüpheleniyorum. Hadi beraber adamı yakalayalım. Yo. Kim bununla uğraşır? Kimse. Sen uğraşmazsan kim nereden bulacak da bu adamları yakalayacak? Her neyse, devlet denetim mekanizmasını çok fazla eleştirmek veya övmek ya da gömmek istemiyorum. Oradaki işleyiş bambaşka. Yani o kısım ayrı. Ne yapacağız? Biraz dikkatli olacağız. Buna benzer dolandırıcılıkla ilgili videolarla yine karşınızda olacağım. Zira kısa bir süre önce ben de yine telefonumu satarken 3 ya da 4 tane dolandırıcıya denk geldim. Dolandırıcılar da yeni yeni metotlar, yeni yeni taktikler geliştiriyorlar. Bunlarla ilgili de sizlerle yeni paylaşımlarım olacak. Yani zannetmeyin ki sadece telefon satın al, yani bir ürün satın alırken dolandırılmıyorsunuz. Satarken de dolandırılabiliyorsunuz. Buradaki olay siz satın alırken, yani sizin cebinizden paranın çıkacağı olay. Peki abi nasıl olacak? Benim cebimden para çıkacak. Ama yani ben nasıl yapacağım? Yani nedir olay? Muhtemelen size çalıntı telefon verecekler. Paranızı alacaklar. Başka işler yapacaklar. Yani oradaki olay bu yani. Size çalıntı telefon verip gönderecekler. Peki siz o çalıntı telefonu aldığınızda, içine baktığınızda yani anlamayacak mısınız bu telefonun 16 Pro Max olmadığını? Çünkü ilk kullanım bir defa Nisan 2024. Ya muhtemelen orada da bir alavere dalavere bir şeyler olacak ve oldu bittiye getirip yollarına devam edecekler. Olay budur. Bir de iPhone'ları biliyorsunuz, hani ilk kurulum biraz böyle meşakkatlidir. İşte yedeğini oradan aldın, buradan gönderdin. Wi-Fi ağına ihtiyacın vardır vesaire. Android gibi kolay değildir birçok işlem. Ve sim kart takmadan kurulum işlemini de birçok kullanıcı bilmez. Nasıl yapacağını falan halledemez. Dolayısıyla yani kitle belli, dolandırıcıların hedef kitlesi belli. Bu şekilde de ne yazık ki insanların canını yakıyorlar. Siz siz olun, dikkatli olun ve bu videoyu böyle çok fazla böyle telefon alıp satmayan insanlarla paylaşın. Buna benzer durumlar, buna benzer ürün ilanları karşılarına gelirse dikkatli olsunlar lütfen. Bu bir örnekti. Bunun gibi ekran görsellerine ve açıklamalarına bakarak farklı farklı açıklar yakalayıp hemen oradan Çıkmanızı tavsiye ederim. Bu arada bana videonun altına abi şu linke de bak diye bir bağlantı yollamayın. Bunu bir dostum yolladığı için o bağlantıya tıkladım. Normalde ben mail adresime gelen reklam linklerine bile tıklayan birisi değilim. Dolayısıyla aşağıya bir link yollayıp da abi bunu da bir tahlil et diye bana yollamazsanız sevinirim. Sizlerin de değerli yorumlarınızı ve görüşlerinizi de beklemekteyim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.